Evet, bugün Ankara'dayız. Ankaralı vatandaşlara Mansur Yavaş mı, Osman Gökçek mi diye soracağız. Biliyorsunuz bir araştırma şirketi oy verme eğilimlerine göre Osman Gökçek'i AK Parti'nin ilk sırasına yazdı. Bakalım vatandaşın tercihi kim olacak? Başlayalım. Abim, Ankara'dayız. Mansur Yavaş mı, Osman Gökçek mi?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Neden Mansur Yavaş?
Ya en azından ben Mamak bölgesinde yaşıyorum.
Evet.
MHP'nin AK Parti'nin karşı çıkmasına neden Mansur Yavaş bizim su borularımızı değişti. Ağzımızın tadıyla bir su içiyoruz.
Bu yüzden diyorsunuz Mansur Yavaş.
Evet. Artı şunu da ilave edelim bak. Bulunduğunuz yerde Melih Gökçek'in zamanında kuşların bokundan pisliğinden geçilmiyordu. Mansur Yavaş geldi geleli her taraf tertemiz.
Teşekkür ederiz. Başkalarına dönelim. Sen kardeşim.
Mansur Yavaş adam gibi adam.
Evet.
Gerisini boş ver.
Teşekkürler. Siz abim. Mansur Yavaş mı, Osman Gökçek mi?
Ya Osman Gökçek'i Mansur Yavaş'ın ayarına koymak akıl tutulmaz değil.
Temayül yoklamasında da Osman Gökçek'in adı çıktı. Bir araştırma şirketi de Mansur Yavaş'a en yakın oy alabilecek kişiyi Osman Gökçek olarak belirledi.
Allah Allah.
Ankaralı vatandaşlara soruyoruz.
Millet bu kadar hırsız mı ya?
Cumhurbaşkanımı korusun.
Millet bu kadar hırsız mı ya?
Evet.
Yani Toplumun yüzde yani bu kadar şey yapabiliyorsa demek ki toplum halen hırsızlığı sevebiliyor.
adayımızı söylesek abi. Evet, Mansur Yavaş'ı mı seçiyoruz?
Mansur'dan
Siz abim.
Mansur Yavaş'tan sonrası geri yalan.
Teşekkür ederim. Sen genç arkadaşım. Mansur Yavaş mı, Osman Gökçek mi?
Osman Gülçek kim abi?
Melih Gökçek'in oğlu.
He.
Senin yaşın yetmeyebilir ama 20 yıl Ankara yönetiyor.
Abi ben şimdilik Mansur Yavaş diyeyim.
Devam edelim. Abim, Mansur Yavaş mı, Osman Gökçek mi?
Mansur Yavaş.
Siz abim.
Mansur Yavaş tabii ki.
Siz kardeşim.
Mansur Yavaş abi.
Sağ olasın. Siz amcam, sizden alalım. Mansur Yavaş mı, Osman Gökçek mi?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş diyoruz. Sizden aldık mı abim? Aldık. Amcam, Mansur Yavaş mı, Osman Gökçek mi?
Mansur Yavaş.
Teşekkürler. Siz abim.
Osman Gökçek'in babasının yaptıklarını biliyoruz. Mansur Yavaş.
Babası kötü şeyler yaptı.
Evet, kötü şeyler baba.
Teşekkürler. Siz abim. Osman Gökçek mi, Mansur Yavaş mı?
Osman Gökçek'in babası şimdiye kadar götürdüğü yeter. Mansur Yavaş tabii.
Mansur Yavaş diyoruz.
Tabii.
Siz abim, Osman Gökçek mi, Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Teşekkür ederiz. Abim, Osman Gökçek mi, Mansur Yavaş mı?
Osman.
Neden Osman Gökçek?
Seviyorum adamı ya.
Seviyoruz. Teşekkürler. Amcam, Mansur Yavaş mı, Osman Gökçek mi?
Vallahi bilmiyorum.
Mansur Yavaş'a bak şuna bak, Allah'ını seversen. Perişan da bunlar.
Osman Gökçek mi diyoruz?
Osman Gökçek babası çekerse çok iyi.
Babası gibi olursa iyi diyorsun.
Osman Gökçek başka, Yavaş başka ya.
Teşekkürler. Siz?
Adamın bir çivisi yok, çivisi. 4 sene oldu. Oturuyor zamanında.
Babalarını bir de oğullarını çekemeyeceğiz yani, kusura bakmasın.
PKK'lar doldurdu oraya oturuyor. PKK doldurdu da.
Siz amcam? Osman Gökçek mi, Mansur Yavaş mı abi?
Mansur Yavaş, Osman Gökçek kim ya?
Melih Gökçek'in oğlu. Teşekkürler. Teşekkürler. Abim size soralım. Osman Gökçek mi Mansur Yavaş mı?
Hiçbiri değil abi.
Niye abim? Sizden alalım. Mansur Yavaş mı Osman Gökçek mi?
Mansur Yavaş.
Teşekkür ederiz.
Osman Gökçek.
Niye ablacığım gel. Osman oyu az çıktı. Mansur Yavaş mı Osman Gökçek mi?
Efendim?
Mansur Yavaş mı Osman Gökçek mi belediye için?
Mansur Yavaş.
Siz ablacığım.
Osman Gökçek.
Osman Gökçek. Siz abim.
Mansur Yavaş.
Teşekkür ederiz. Siz kardeşim.
Kardeşim geçer misin ya? Senden rica ediyorum.
Geçiyorum abi yukarıda.
Senden...
Tezgah mı? Ha, tamam. Osman Gökçek mi Mansur Yavaş mı?
Osman Gökçek.
Osman Gökçek. Evet abi. Sen amcam Osman Gökçek Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Teşekkür ederim, sağ olun. Teyzeciğim, Ankara için Mansur Yavaş mı Osman Gökçek mi?
Mansur Yavaş.
Siz amcam.
Mansur Yavaş.
Yavaş.
Amcamın oyuna müdahale etme, dur oy versin teyze. Bu kadar baskın olma.
Mansur mu diyor?
Mansur, Mansur.
Teşekkür ederiz.
Bir kere de Mansur.
Tamam. Mansur Yavaş mı Osman Gökçek mi amcam?
İkisi de değil.
Kim?
İkisi de değil.
Birini söyle.
Söyleyeyim mi? Ben.
Size mi verelim?
Evet. Olamaz mı?
Olur, niye olmasın?
Ben ikisini de kabul etmiyorum.
Tamam. Teşekkürler. Siz amcam Mansur Yavaş mı Osman Gökçek mi Ankara için?
Osman Gökçek.
Neden Osman Gökçek?
Daha önce yapılanları gördük.
Evet. Şimdi Gökçek'ten dolayı mı gördük?
Tabii.
Ha, babası gibi başarılı olur diyorsun yani.
Olması lazım.
Teşekkür ederiz. Devam edelim. Amcam Mansur Yavaş mı Osman Gökçek mi?
Osman Gökçek.
Teşekkür ederiz. Devam edelim. Amcam Mansur Yavaş mı Osman Gökçek mi?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Siz amcacığım Osman Gökçek mi Mansur Yavaş mı?
Osman Gökçek.
Neden Osman Gökçek abi?
Seviyoruz onu.
Seviyorsunuz onu. Devam edelim. Abim Ankara için Mansur Yavaş mı Osman Gökçek mi?
Osman Gökçek.
Osman Gökçek. Teşekkür ederiz. Sen yaşın küçük. Amcam Ankara için Mansur Yavaş mı Osman Gökçek mi?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Siz abim Ankara için Mansur Yavaş mı Osman Gökçek mi? Siz amcam. Ben tutsam daha iyi.
Sonuna kadar Mansur Yavaş. Çünkü içme suyu borularını, şebeke hatlarını, boruları temizledi. Millet hep kansere yakalanmış. Hastaneler tıklım tıklım doldu.
Teşekkür ederim.
O yüzden Mansur Başkan sonuna kadar kardeş.
Teşekkür ederiz. Siz abim.
Melih Gökçek ya.
Melih Gökçek değil, oğlu Osman Gökçek.
Öyle mi? Yok, Melih Gökçek ya.
Oğlu olmaz mı?
Olmaz, Melih Gökçek olsun.
Tamam.
Onu istiyoruz.
Zaten Osman Gökçek olursa babasından destek alır. Yine de Osman'a yazalım mı?
Yok, Melih Gökçek.
Tamam, yazmıyoruz o zaman. Hocam Mansur Yavaş mı Melih Gökçek mi?
Mansur Yavaş.
Siz abim.
Mansur Yavaş. Baba geldi, oğul geldi, saltanat yok.
Teşekkür ederiz. Siz amcam.
Tabii ki Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Sen kardeşim.
Mansur yani.
Mansur Yavaş. Devam edelim.
Babadan oğula padişahlık bitti artık.
Evet. Tamam, teşekkür ederiz. Abim, Mansur Yavaş mı Osman Gökçek mi?
Mansur Yavaş.
Teşekkür ederiz.
Mansur.
Mansur Yavaş diyorsunuz. Teşekkür ederiz. Amcam merhabalar. Mansur Yavaş mı Osman Gökçek mi?
Mansur.
Mansur Yavaş. Siz teyzeciğim?
Aynı.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş abim?
Değişsin ya, yeter ya. Aç kaldık anlaşıldı.
Teşekkür ederiz. Sizden alalım abim. Mansur Yavaş mı Osman Gökçek mi?
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Çünkü değişim yapıldıktan sonra Ankara Ankara oldu.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Arkamızda bir abimiz var. Sizden alalım abim, buyurun. Ankara için Mansur Yavaş mı Osman Gökçek mi?
Osman Gökçek.
Niye Osman Gökçek abim?
Mansur Yavaş davasının da siyaset yapmadığı için yani.
Ha, MHP'yi bıraktı diye.
Tabii.
Bu yüzden Osman Gökçek. Siz amcam? Mansur Yavaş mı Osman Gökçek mi?
Ben mi? Ben Osman Gökçek.
Niye Osman Gökçek? Sizden de bir neden alalım.
Genç daha, bakalım ne işi yapar yapmaz bilemeyiz de. Onu favori daha görüyorum yani.
Favori görüyoruz.
Daha.
Ankara'da da bir oylama yapmışlar bir anket şirketi. Osman Gökçek'in ismi önde görünüyor. Yani Mansur Yavaş'a nazaran değil ama diğer AK Partili isimlere yönelik. Yani katılıyor musunuz? Ankara için Osman Gökçek doğru bir aday mı?
Fena değil yani.
Hiç de doğru değil.
Evet.
Mansur Yavaş'ın üzerine adam yok. Onlara para var.
AK Parti kimi çıkarmalı peki abi?
AK Parti'yi boş versen Mansur Yavaş.
Tamam, Mansur Yavaş varken ona verir. Siz abim?
Yani Mansur Yavaş abi, ondan başka da başkan olamaz yani.
Evet. Siz abim adayımız?
Ben Mansur Yavaş diyorum.
Mansur Yavaş diyoruz.
Evet.
AK Parti'nin adayı kim olmalı abim peki?
Vallahi
Mansur Yavaş karşısında kimin şansı yüksek olur?
Osman Gökçek.
Olur diyorsun.
Bence o olur.
Evet, teşekkür ederim. Siz teyzeciğim, Mansur Yavaş mı Osman Gökçek mi?
Osman Gökçek.
Niye Osman Gökçek?
Onun babası da çok güzel işler yaptıydı. Şimdi inşallah oğlu da yapar.
Oğluna da güveniyoruz diyor.
Yavaş ne yaptı, ne gösterdi? Hiçbir şey görmedik biz ondan.
Evet, Osman Gökçek'e de babası ne yaptı diyorlar.
Babası hayır, babası çok güzel hizmetler yaptı. Onu demek istiyorum ben.
Evet.
Onu
Teşekkür ederiz. Sizden alalım amcam. Mansur Yavaş mı Osman Gökçek mi?
Mansur Yavaş olsun.
Mansur Yavaş mı olsun? AK Parti kimi çıkarmalı?
Ona karışmam.
Kim olursa olsun Mansur Yavaş mı? Teşekkür ederiz. Amcam size de soralım, noktalayalım. Mansur Yavaş mı Osman Gökçek mi?
Osman Gökçek.
Niye Osman Gökçek?
Gel de bizim yollara bir bak bakalım. Gazdılar, ittiler. Bu toprağın içinde yürüyoruz.
Nerede oturuyorsunuz?
Mamak'ta.
Mamak'ta.
Evet.
Bu yüzden Mansur'u bir değiştirelim diyorsun yani.
Vallahi Mansur'u ben eskiden biliyorum şeydeyken.
Evet.
Yaptığı işi de biliyorum orada.
AK Parti'nin adayı kim olmalı?
Osman Gökçek.
Olmalı diyorsun.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sizinle noktaladık.